Semboller, nazarlıklar ve kadın figürleriyle coşkulu renkleri harmanlayan sanatçı Mürüvvet DURAK. Bir atın heybesinden duvar halısına, çoban kepeneği desenlerinden dantellere. DURAK, yaşadığı coğrafyanın kültüründen beslenerek çalışmalarını üretiyor. İlham kaynağını Anadolu'dan alan sanatçının eserleri, kadim kültürlere ait efsaneler ve mitlerden izler taşıyor.
Geçmiş uygarlıklardan bugüne dek birçok semboller kullanılmış, çeşitli kültler, mitler, işte inanışlarla ne olmuş, harmanlanmış ve günümüze kadar da gelmiştir semboller. Ben bunları tabii farklı yorumlarla dile getirmeye çalıştım. İllüstratif bir arayış, bir gözlemcilik, araştırmayla bunlar ortaya çıktı değişik şekillerde. Bunlar kuş figürü, işte koç boynuzu, kibele, daire, tabii geometrik şekiller de var bunun içinde. Geometrik şekillerle burada dikey konumda estetik, birbirleriyle uyumlu, ahenk içinde ve ritimsel olarak da birbirini tamamlayan ögeler olarak karşımıza çıkıyor.
Farklı uygarlıklara ve kültürlere ait değerlerle kompozisyonlarını oluşturan sanatçı, eserlerinde evrensel bir dil yakalıyor.
Araştırmalarım sadece Anadolu kökenli değil tabii ki. Dünya sembollerine de yer verdiğim çok olmuştur. Ee, ve gerçekten çok güzel anlamlar taşıyor. Mesela at başıdır, işte tarak şeklinde bir simge var. Mesela o e, dişiliği ve güçlülüğü, nasıl Kibele'deki tanrıçanın o güçlülüğü, işte doğaya hakimiyeti, kutsallığını simgeliyorsa, o da aynı şekilde değişik anlamlar içerebiliyor. Dünya sembollerinde bazen böyle bütünleşmeler olabiliyor. Yerelden evrensele birçok sembolleri, inanışlara dair efsanevi olaylar, işte Şahmeran'dır, mesela Medusa'dır, yine kendi kültürümüze özgü olsun. Mesela onun dışında İlluyanka destanından yola çıkarak yine Truva'nın Helen'le işte hikayesinde de gördüğümüz gibi ona benzer birçok şeyi de ele alıyorum. Semboller her zaman var. Antropolojik konuları da birleştirerek nazarlıklar, sembolleri belli bir düzlemde estetiksel, ritimsel olarak kompoze ediyorum. Bu da tabii gözde bir etniksel bir görünüm kazandırıyor. Mistik bir etkisi var.
Çalışmalarını farklı malzemeler üzerine resmeden DURAK, antika ve ahşap objeler, eski evraklar ya da nota kağıtlarını tuval olarak kullanıyor.
Değişik farklı yüzeylere çalışmayı seviyorum. Dokuları çok farklı hepsinin. Antik objelere karşı benim de bir e, <laughs> ilgim var, sempatim var. Geçmişten gelen, çünkü kullanılmış bir objenin verdiği enerji ve sinerji de e, farklı şeyler yaratabiliyor insan üzerinde. Sembol de bir eski aslında. Eskiden gelen, çünkü geçmişten gelen olduğu için ne yapıyorum? Eski bir obje üzerinde onu kurgulayarak sergilemeyi seviyorum. Otantik bir görüntü sağlıyor ve insan üzerinde bir mistik hava büründürüyor çünkü. Ve geçmişten geldiği için de aslında çok değerli benim için de. Notalara gelince klasik batı notalarını kullanıyorum. Müzik ve resimin bütün olduğuna inanıyorum. Bununla ilgili bir sürü yazılarım da var, çalışmalar da yaptım. Müzik gerçekten resmi destekleyen bir alan, ana sanat dalı. Resim de öyle aynı şekilde birbirini destekliyor. Müzik burada sembollere ritmik bir hava kazandırıyor aslında. Onların bir enerjisi, sinerjisi olduğuna inanaraktan birlikte kullanmayı çok seviyorum ve kolaj tekniği ağırlıklı tabii ki bu çalışmalar.
Son dönemlerde heykeller ve etnik ögeler taşıyan gelin başlıkları gibi temaları eserlerinin merkezine alan Mürüvvet DURAK, çalışmalarını kişisel atölyesinde sürdürüyor.